Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere borcamda köstebek pasta tarifimle geldim. Kalabalık misafirleriniz geldiğinde yapabileceğiniz yapımı oldukça pratik ve lezzetli bol dilimli köstebek pastamı sizlerle paylaşmak istedim. Sizleri bekletmeden hemen tarifime geçiyorum. Öncelikle dört yumurta ve bir buçuk su bardağı şekeri bir kaba alalım. Mikserle şeker ve yumurtayı iyice karışana kadar çırpalım. Daha sonra bir su bardağı süt, bir su bardağından bir parmak eksik sıvı yağ, üç yemek kaşığı kakao, bir paket vanilya, iki su bardağı un ve bir paket kabartma tozunu ilave edelim. Mikserle eklemiş olduğumuz tüm malzemeleri karıştıralım. Kullanmış olduğum su bardağı ölçüsü iki yüz mililitre. Tüm malzemeleri videonun altındaki açıklamalar kısmına ekledim. Bu arada istek videolarınız varsa yorumlarda benimle paylaşmayı unutmayın. Aynı zamanda videolarımı beğendiyseniz kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Yeni gelen izleyiciler tekrardan hoş geldiniz. Şimdi spatula ile toparlıyorum. Kıvamı böyle olmalı. Köstebek pastam için borcamı sıvı yağla yağlamaya geçiyorum. Ben yuvarlak borcam kullandım. Kare veya dikdörtgen borcamla da yapabilirsiniz. Borcamı güzelce yağladıktan sonra hazırlamış olduğum kek harcını borcama döküyorum. Önceden ısıtılmış yüz seksen derecede yirmi beş dakikada pişirdim. Fırınınıza göre değişebilir. Kontrollü bir şekilde pişirelim. Kürdan testi ile pişip pişmediğini kontrol edebilirsiniz. Kekim pişerken kremayı hazırlamaya geçiyorum. Bir kaba iki su bardağı soğuk süt ve iki poşet toz krem şantiyi ekleyelim. Ve bunları mikserle güzelce çırpalım.
Bu kremayı kekin içerisine ekleyeceğim. Katı bir kıvam alana kadar çırpalım ve buzdolabına kaldıralım. Kekim bu sırada pişti. İlk sıcağı çıktıktan sonra kesme işlemine geçelim. Kenarlarından bir iki parmak boşluk olacak şekilde keselim. Daha sonra kesmiş olduğumuz yerden bir kaşık yardımıyla çukur oluşturalım. Çok fazla derine inmeden üst kısmından keki alalım. Aldığımız kekleri daha sonra üzeri için kullanacağım. Bir bardak sütü kaşık yardımıyla kekin üzerine azar azar dökerek ıslatalım. Kesmiş olduğum yere, yani kekin ortasına muz dilimlerini yerleştirelim. Ben üç tane muz kullandım. Muzun büyüklüğüne göre değişebilir. Şimdi buzdolabında bekletmiş olduğum krem şantiyi kekin üzerine yayalım. Bir spatula ile ya da kaşığın arka kısmıyla düzeltelim. Daha sonra ayırmış olduğum keki rondodan geçirdim ve köstebek pastanın üzerine her tarafına gelecek şekilde dökelim. Köstebek pastam şahane gözüküyor. Şimdi üç dört saat buzdolabında dinlenmeye gönderiyorum. Şahane köstebek pastamın içini sizlere göstermek istedim. Misafirleriniz geldiğinde hemen yapabileceğiniz çok pratik ve çok güzel bir tarif oldu. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Yorumlarınızı benimle paylaşmayı unutmayın. Yeni tariflerimden haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Başka muhteşem tat tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.